Merhabalar. Bu video serisinde bilişim sektöründeki roller, yani iş kolları, pentester, bug bounty'ci, data center'cı, yazılımcı, webci, sosyal medyacı, aklınıza ne gelirse bunları anlatacağım. Nedir, ne yapar? Kısaca en fazla beş dakika süreceğini tahmin ediyorum. Şimdi bu videomuzun konusu pentest. Pentester ne yapar? Penetrasyon tester nedir? Yani kısacası pentest nedir? Pentest sızma testidir. Sızma testi sistemin güvenliğini değerlendirmek, görmek, ölçmek için yapılan bir testtir. Tamamen reel şekilde, legal bir şekilde yapılan işlemdir sızma testi, pentest işi. Pentester'da sızma testini yapan, pentest yapan kişi oluyor. Pentester kim oluyor? Dışarıdan saldırıyı düzenleyerek, sistemde açıklar tarayarak, bu sistemde çok kapsamlı, geleceğim. Sistemde dışarıdan veya içeriden bir takım bilgiler de alabilir. O tamamen pentest işlemine kalmış bir şey. Ne yapar? Bir hacker gibi, illegal bir hacker gibi düşünerek o hedefe pentest yapar. Sızmaya çalışır, açık bulmaya çalışır, girebilirse yetki yükseltmeye çalışır. Exploitler. Yani bunu yapmaz zorunda çünkü farklı farklı her pentester aynı değildir. Kullandıkları tool'lar aynı olabilir, yaptıkları şeyler aynı olabilir ama her pentester aynı değil. Önemli olan bu pentest içinde bakış açısıdır. A kişisi başka yerden başlar, B kişisi başka yerden başlayabilir. A kişisinin baktığı yere B kişisi bakmayabilir. Bu tamamen kişiden kişiye değişen bir şeydir. Pentest nasıl yapılır? Adımları nelerdir? Onlara bakalım. Önce pen, penetrasyon testi, pentest türlerine A, A pentest testleri, iç ağ, dış ağ, web uygulama pentest testleri, mobil uygulama, kritik altyapı sistemleri testleri, DDoS ve yük testi, kablosuz ağ pentest testi, VoIP altyapısı, sosyal mühendislik pen, pentest testi. Bunlar var. Şimdi şirketler pentest şirketleriyle beraber çalışıp kendi şirketlerinin güvenliğini böyle ölçtürebiliyorlar. Pentest işini kendi elemanları da yapabilir. Dış başka şirketlere bağlı kişilere de yaptırabiliyorlar. Şimdi Blue Team ve Red, Red Team var. Şimdi Blue Team koruyan taraf, sistemi koruyan taraf oluyor. Yani şirket. Red Team'de pentesterlar diyebiliriz. Blue Team yani şirketin çalışanları eğer kendilerini iyi koruyabilirlerse amena. Ama koruyamadılarsa işte ona da kim bakıyor? Pentesterlar bakıyor. Red, Red Team, kırmızı takım bakıyor. Kırmızı bakım takım mavi takımın artık ne kadar mavi takım ne kadar güvenli yaptığı yapamadı. Ona göre işte sızmaya çalışıyorlar, açık bulmaya çalışıyorlar. Tamamen bu. Peki pentesterlar kullandıkları araçlar neler? Şimdi bu tamamen değişir. Nasıl değişir? Mesela network testleri. Bu network testlerinde Wireshark kullanabilirler. Bir sürü araç var. Bunları kullanabilirler. Hatta yani reel şekilde, gerçek bir şekilde şirketin oraya gidip e, adaptör takıp şirketin Wi-Fi'sini ölçebilir. İç ağ dış ağ dediğimiz muhabbet bu. Bunlar olabilir.
Ondan sonra web uygulama, web sitesine yapılan testler de artık açığa göre yani. İlk önce yapılan işlemler şunlar ama. Kapsam belirleme. Testin yapacak e, anlaşmaya göre belirleniyor kapsam işte. Sadece web web'e yapın. Başka bir şey ellemeyin. Tabii şunları elleyin, şunları yapma yetkiniz yok. Şunlar eğer varsa bakma yetkiniz yok. Bunlar bug bounty'de de vardır. Ondan sonra bilgi toplama. Yani OSINT dediğimiz kısım pentesterlar bilgiyi toplar. Mesela web pentest yapacak arkadaşlar. Bilgiyi toplarlar. Ne bilgisini toplarlar? Nmap'ten portları toplarlar. Ondan sonra ne yapabilirler? Ee, bir sistemi tarayan tool'lar var. Oto, e, otomatik tool'lar var. Otomatik sitede şeyleri, e, açıkları bakıyor. Mesela Deep kullanabilirler. Deep aracı klasörleri, dizini aramak için. Gobuster. Yani birçok araç. S Q L Map, S Q L Map var. W P Scan var WordPress siteler için. Bir sürü araç var. Pentest yapabilmek için dil gerekir mi? Dil gerekir. Ama bu şuna göre gerekir. Ee, mesela web testi yapacak. Web dillerini bilmesi gerekiyor. Çünkü niye? H T M L'de de güvenlik açığı var, P H P'de de var, A S P X'te de var, A S P'de de var. Ee, başka ne var? Ee, H T M L, P H P, JavaScript'te de var. Bunlarda açıklar var. Mesela Türkiye'deki ünlü bir zincir marketin web sitesinde JavaScript'ten kaynaklanan bir açık sayesinde e, sitenin üyelerinin hesaplarını girebiliyoruz. Geçenlerde keşfetmiştik. Arkadaşım keşfetmişti. Ben de bakmıştım, incelemiştim. Mesela JavaScript açığı var sitede. JavaScript ne yapmış? Kaynak kodunda direkt var diye değiştirenden sonra direkt işte bilmem ne şifrelemişler bilgiyi, şifrelemiş olarak print ekrana yazdırıyor. Ama o şifre de kırılıyor işte. Çok basit şekilde bilgiyi veriyor. Bunun için dil gerekir mi? Gerekir. Web'de web dilleri, mobilde mobil dilleri. Artık mobil dillerine çok hakim değilim. Onlarda da mobil dil gerekir. Penetrasyon adımları, kapsam belirleme dediğim gibi anlaşma yaparlar iki taraf. Pentester veya Pentester şirketiyle yapılacak şirket anlaşma yapar. İşte adımlarını belirlerler filan. Bilgi toplama kısmı OSINT dediğim gibi bilgi toplanır. Şuha'dan, Nmap, Nessus gibi tool'lardan. Zafiyet arama işte başlama. Hafif hafif başlıyorlar. Ondan sonra zafiyeti bulduktan sonra işte dediğim gibi Nmap, S Q L Map, Nikto, Deep tarzı şeylerden zafiyeti bulurlar. Ondan sonra o buldukları zafiyeti istismar etmeye çalışırlar. Mesela ne buldu pentester? Web sitede S Q L açığı buldu. S Q L açığı S Q L Map'ten istismar etmeye çalışabilir. Manuel S Q L'den istismar etmeye çalışabilir. Ondan sonra yetki yükseltme. Yani daha çok ileriye gitmesi gerekiyor pentester. Yani açığı buldu. Eyvallah, hemen gidin bildiğim yok. En dibine kadar gitmesi gerekiyor. Mesela istismar etti diyelim. Siteye shell attı mesela. O shell'den rootlayabiliyor mu? Ona bakması gerekiyor. Mesela server'a sızdı. Server'dan Metasploit'ten sızdı mesela. F T P portundan diyelim. F T P portunun versiyonunda güvenlik açığı var. Metasploit'ten bir baktı giriyor. Ondan sonra bu home'i çekiyor. Yetkisine bakıyor. O yetkiyi yükseltiyor. Yetkiyi yükselttikten sonra diğer kullanıcıya girebiliyor mu? Burada diğer ağlara sızma oluyor mesela. O, o serverdaki yetkiler ne? Diğer saplamayı ne? Gerçi vardır da. İşte diğer ağlara sızma, diğer kullanıcıların hesaplarına geçirebilme olabilir. Bilgiler olabilir. En sonunda da Bug Bounty'deki gibi raporlama süreci vardır pentest kısmında. Böyle böyle tool'ları kullandım. Böyle böyle istismarlar buldum. İstismarları böyle, zafiyetleri böyle istismar ettim. Böyle yetki yükselttim. Karşılaştığım bilgiler bunlardı. Bunlar şifrelenmemişti mesela. Bunların şifrelenmesi gerekiyor tarzı. Bu tarz şeyler de raporlamaya giriyor. Penetrasyon dediğimiz bu pentest.
Umarım işinize yaramıştır. Bilgi edince bilgi, bilgi, güzel bilgiler vermişimdir. Teşekkürler.